Bugün tarihimizin kırılma noktalarından birisini konuşacağız. Nuri Killigil'in ve 30 kadar işçisiyle beraber hayatını kaybettiği Sütlüce patlaması. İstanbul bahara doğru giderken, soğuk bir kış günü yaşarken bir anda bir patlama duyuldu Sütlüce'de. Bugünkü Sütlüce Kültür Merkezi civarındaki Nuri Killigil'in silah ve mühimmat fabrikası havaya uçtu. Muazzam bir patlama oldu. Ses neredeyse eski İstanbul'un her tarafından duyuldu. Bunun üzerine itfaiye yetişmeye çalıştı. Fakat bir tarafta içeride de patlamalar devam ediyordu. İtfaiye söndürmeye çalışırken birkaç itfaiye eri de bu arada şehit düştü. Ama olayın büyüklüğü, çapı ancak 10-15 gün sonra anlaşılabildi. Çünkü enkaz kaldırıldıkça ölüler çıkıyordu. Sadece fabrikanın enkazından değil, Haliç'in içinden de ölüler çıkıyordu. Parçalanmış cesetler, kollar, bacaklar, yarım vücut parçaları dalgıçlar tarafından toplandı ve toplananların içinde de bir kahraman vardı. Nuri Killigil. Vücudunun üçte biri yoktu ve anlamlı bir parçası kalmamıştı ama onun vücuduna ait olduğu anlaşıldığı için 24 Mart günü diğer şehitlerle birlikte cenazesi kaldırıldı. Tabii ki devlet töreniyle değil, sade basit bir törenle. Vücudun yarısına yakını parçalanmıştı. Hatta cenazesi bir çocuk tabutuna konulmuştu. Maalesef o zamanki İstanbul Müftüsü Ömer Nasuhi Bilmen cenaze namazının kılınamayacağını hükmetti ve koskoca Nuri Paşa'nın cenazesi cenaze namazı kılınamadı, kılınamadan defnedildi. Keşke kılınsaydı bence. Yani tamam, fıkıh önemli elbette, dinimizin emirlerine boynumuz kıldan ince ama bir kahramanın böyle boynu bükük bir şekilde arkadaşlarının önlerinde bir çocuk tabutunda ellerinin üzerinde gitmesi ve namazsız gömülmüş olması doğrusu hazin bir hikaye.